Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Bugün sizlere yaptığım cilt bakımı alışverişlerini paylaşmak istiyorum. Hangi ürünleri almışım ve ne kadar almışım onların hepsini tek tek sizlerle paylaşacağım. Eğer ürünleri paylaşırken fiyatlarını söylemeyi unutursam yan tarafta sizler için fiyatlarını yazıyor olacağım. Bu birkaç ay içerisinde bir sürü alışveriş yaptım. Hatta toplamına baktığımda 1020 TL'lik bir alışveriş yaptığımı gördüm. 1020 TL'ye neler almışım ve hangi ürünleri şu an kullanıyorum hepsini sizlerle paylaşacağım. Söylediğim gibi fiyatları ne kadar onları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen videoya başlayalım. Neler almışım onları sizlerle paylaşayım. Bu birkaç ay içerisinde bayağı bir alışveriş yaptım. Aslında toplu yaptığım bir alışveriş değil. Bunlar birkaç ay içerisinde ayrı ayrı yaptığım alışverişler. Bu videoda toplu olarak sizlerle paylaşmak istedim. Yanlış hatırlamıyorsam bütün ürünlerin toplamı 1020 TL'ye denk geldi. 1020 TL'lik neler almışım onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an hepsini önüme dizdim. Neler aldığımı tek tek sizlerle paylaşacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen videoya başlayalım. Neler almışım onları sizlerle de paylaşayım. İlk olarak Rituel de Beauty'nin bu göz petlerini aldım. İçerisinde 30 çift pet bulunuyor. Gözleri çok güzel nemlendirdiği için ve sürekli de kullandığım için çok da memnun kaldığım için bu ürünü tekrardan aldım. Yanlış hatırlamıyorsam 27 TL'ye falan almıştım. Öyle bir şey hatırlıyorum. İkili set olarak Trendyol'dan almıştım. Cilt bakım ürünleri haricinde ağız bakım ürünlerinden de aldığımı söylemiştim. Stopever markasının bu kürdanlı diş ipini aldım arkadaşlar. Bunu Şok'tan aldım. Şu şekilde gösterecek olursam alt kısmı kürdan şeklinde. Dişinizin arasında olan şeyi alabiliyorsunuz. Üstteki de diş ipi tarzında dişlerinizin arasına girip dişlerinizin arasındaki pisliği falan güzelce temizliyor. Şok'tan ne kadar almışım? Yanlış hatırlamıyorsam 10 TL gibi fiyatı almıştım. Çok da uyguna geldi aslında. 50 tane var içerisinde. 2 haftada bir düzenli olarak kullandığım için bayağı gidiyor benim için. Limonian'da şöyle bir alışveriş yaptım. Sun By Me markasının bu tonik pedini aldım. İçerisinde AHA ve BHA içeriyor. İçerisinde toplamda 70 adet pet var ve şu şekilde gösterecek olursam içerisi gördüğünüz gibi full dolu. Böyle birazcık da solüsyonu var gibi duruyor. Böyle yoğun solüsyonlu gibi duruyor. Bilmiyorum. Onu da hep birlikte göreceğiz. Bunu incelediğim bir video çekmeyi düşünüyorum. Aklımda şu an bu var. Eğer bunu incelediğim bir video gelsin istiyorsanız aşağıya yorum bölümüne yazabilirsiniz. İsterseniz bu ürünü de incelediğim bir video çekip yakın zamanda sizlerle paylaşabilirim. Bu ürünü 220 TL'ye almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam indirimsiz hali 305 TL'ydi. Çok da güzel bir indirim vardı. 220 liraya bunu kapmış oldum. Çok merak ettiğim ve denemeyi istediğim için bu ürünü aldım. Bakalım yorumlarımı sizlerle kullandıkça paylaşacağım. Aralığın 15'i benim doğum günümdü ve doğum günü hediyemi almak için gittiğimde Sephora'nın bu Pamuğunu aldım. Kare pamuk çok da güzel bir pamuk arkadaşlar. Yumuşacık, hiçbir şekilde cildi çizmiyor. Bazen yüzümü yıkamaya üşendiğim zamanlarda miseler suyla yüzümü silmek için bu kare pamukları kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hem büyük hem de çok güzel, incecik, böyle çok da solüsyon çekmiyor arkadaşlar. Onun haricinde çok fazla büyük olduğu için makasla ikiye kesip iki ayrı günde de kullanabiliyorum. Yani bu avantajı sayesinde bayağı gidebiliyor bana. Burada da doğum günü hediyem var. Sephora'nın üçlü burun bandını verdiler. Kullanmıştım. Çok memnun kaldım. Kalmadım arasında git gel yaşıyorum. Bakalım kullandıkça sizlerle de tekrardan paylaşacağım. Çünkü yapısı, formülü falan değiştiğini söylemişlerdi. Eğer gerçekten değişti ve çok güzel bir şekilde burundaki yağ, kiri, pisliği alabiliyorsa onu sizlerle paylaşıyor olacağım. Geçen hafta Migros'a girdim ve Migros'tan küçük bir alışveriş yaptım. Bir Doğada'nın şu çay kutu setini aldım. Bir de şu Neutrogena'nın dudak balmıyla el kremi olan setini aldım. İlk olarak Doğada'nın bu çay paketini paylaşacak olursam 45. yıla özel bir çay seti yapmışlar arkadaşlar. Şu şekilde içerisinde 6 farklı çayın bulunduğu bir set yapmışlar. Toplamda da 20 adet vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yok, 24 adet varmış pardon. Her birinden 4 adet var. Ben çay içmeyi çok seviyorum. Özellikle de bu tarz bitki çaylarını çok seviyorum. Hem çok hoşuma gidiyor hem de vücudu rahatlattığını düşünüyorum. Hatta hastalıklara da çok iyi geldiğini düşündüğüm için sürekli tüketiyorum açıkçası. Bu yüzden de bunu görünce kaçırmak istemedim. Yanlış hatırlamıyorsam 15 lira gibi bir fiyatı vardı. Bir de söylediğim gibi Neutrogena'nın bu el kremi ile dudak balmını aldım. El kremi yoğun bir el kremi. Gece kullanabilirsiniz ama gün içerisinde kullanımı uygun olduğunu düşünmüyorum. Dudak balmını çok sevdim. Eğer kuru soğuk olan bir bölgedeyseniz ve dudağınız çok çatlıyorsa bayağı sevebileceğiniz bir ürün. Gün içerisinde dudağın çok fazla kurumasını engelliyor ve uzun bir sürede nemlilik hissiyatını bırakıyor arkadaşlar. Ben çok sevdim. Aslında çok yoğun olur diye düşündüm. Fakat dudakta böyle ağırlık yapmadı. Yani o yoğunluktan dolayı ağırlık yapmadı. Çok hoşuma da gitti ve yoğun da bir nemlendirme etkisi var. İyi ki de almışım diyorum. İkisi birlikte 25 TL idi. Çok da uygun bir fiyataydı. Dudak balmı normalde 25-30 TL. İkisi birlikte 25 TL çok iyiydi. Bilseydim bir tane daha alırdım ama fiyatları yanlış hatırlamıyorsam maalesef yükseldi. Gratis'ten bir ufak alışveriş yaptım. BeBeauty'nin bu göz kremini aldım. İçerisinde ölmez otu ve buğday özü bulunuyormuş. 25 ml'lik bir ürün ve fiyatı 15 TL'ydi. Göz kremim de bittiği için bu ürüne de bir şans vermek istedim. Eğer beğenirsem uygun fiyatlı olarak alabileceğiniz ürünler arasına girdi diye söylerim sizlere. Bir de Benri'nin bu kulak pamuğunu aldım. Yanlış hatırlamıyorsam ya 11 ya da 12 TL gibi bir fiyatı vardı. Limonian sitesinden yaptım farklı bir alışverişte sıra. Limonian'dan Orjana'nın bu yüz kremini aldım. Hyaluronik asit kağıt maskesini. Chamos'un da bu salyangozlu kremini aldım. Çok hoşuma gitti. Yapısı falan çok güzeldi. Benim cildimde çok yoğun bir nemlendirme sağladı. Yan etkisini de görmediğim için stoklamak amaçlı bu üründen aldım. Orjana'nın bu kremini sizlerle yakından paylaşmak istiyorum.
İçerisinde Centella asiatica vardı ve cildi rahatlatmaya yarayan içerikleri olduğu için baktığımda bu yüzden bir almak ve şans vermek istemiştim. Cilt bariyerimi çünkü zedelediğim dönemde almıştım bunu. Şu an kullandığım farklı ürünler olduğu için henüz buna başlamadım. Bunu da kullandıkça sizlerle yorumlarımı paylaşacağım. Hyaluronik asit maskeyi artık kaç tane bitirdiğimi bilmiyorum. Çok sevdiğim için bunu aldım. Bir de bunu da dediğim gibi çok sevdiğim için stoklamak amaçlı aldım. Yanlış hatırlamıyorsam bunların hepsine 160 TL gibi fiyat ödedim. Öyle bir şey hatırlıyorum. Tam emin de değilim. Bakınca sizlerle buraya yazarım ya da video sonunda söylerim. Yani 160 TL gibi fiyatı aldım diye düşünüyorum. Bu 105 liraydı, onu hatırlıyorum. 7 lira falan buydu. Bu da 17 küsuratlıydı. Bir de kargoda ödediğim için hemen hemen bir 160 liraya falan denk geldi diye düşünüyorum. Yani öyle bir şey hatırlıyorum, öyle söyleyeyim. Bu 110 lira gibi fiyatı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu kağıt maske 7 liraydı, öyle bir şey hatırlıyorum. Bu da 17 lira falandı. Yanlış hatırlamıyorsam 160 lira. Bir de kargo ile birlikte 160 liraydı diye hatırlıyorum. Bilmiyorum, tam da emin değilim. Bakınca sizler için şuraya yazar fiyatını söylerim arkadaşlar. Ayrı bir Limonian alışverişimde sıra Orjana markasının bu serumla Seohwabi markasının bu yüz kremini aldım. Bu aralar serumlara çok fazla taktığım için ve cildimi yoğun nemlendirmek istediğim için bu serumu aldım. Bir de cilt hassasiyetim çok yüksek olduğu için cildimdeki o hassasiyeti dindirir diye ve içerisinde de zaten bulunan şeyler cilt hassasiyetine iyi gelen içeriklerdi. Bu yüzden bu seruma bir şans vermek istedim. Seohwabi markasının bu yüz kremi de zaten ne kadar çok sevdiğimi bitenler videomda olsun, başka videolarımda olsun sizlerle paylaşmıştım. Bu krem de gördüğünüz gibi bitmek üzere. Bitince mutlaka yenisini alacağım kremler arasında ve gerçekten cildi çok güzel yoğun nemlendiren, C vitamini bakımından da çok zengin olduğunu düşündüğüm bir krem. Düzenli kullanım yaptıkça etkisini çok gördüğüm kremler arasına girdi arkadaşlar. Bu yüzden de sürekli her bittiğinde tekrardan satın alıyorum. Bu ürün yanlış hatırlamıyorsam 110 liraydı. Bu da 50 TL'ydi. Bir de ekstradan kargo parası vardı. Ondan birlikte 160-180 TL gibi fiyatı ödedim. Öyle bir şey hatırlıyorum. Burada yeni bir Limonian alışverişim var. Ben bunları genelde indirimdeyken ve SKT indirimine yakın ürünler olduğu zamanlarda almıştım. Chamos markasının bu Essence'ını aldım. Bu Essence böyle yağlı ciltlerin, gözenekli ciltlerin çok sevebileceği bir Essence diye düşünerekten aldım. Diye kelimesini neden kullandığımı bitenler videomda sizlerle paylaşacağım. SKT indiriminden almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam 50 TL'ye almıştım. Aslında ben salyangoz özlü Essence'ını alacaktım. Fakat yanlışlıkla bunu atmışım. Bunu kullanmaya başladım ama Yorumlarım bitenler videosunda olacak. Bir tane bu Double Layer Balance serumu aldım. Bu serumu artık bütün videolarımda görüyorsunuz arkadaşlar. Çok sevdiğim serumlar arasında ve sürekli her sabah kullandığım serumlar arasına girdi. Böyle çok sıvı formunda bir serum. Yani öyle koyu, yoğun formunda bir serum değil. Fakat cilt hassasiyetin çok iyi geldiğini söylediğim serumlardan birisi. Burada bir tane daha salyangoz özlü kremim var. Hatta iki tane almıştım. Birini kullandım. Bir tanesi kaldı. İki salyangoz özlü krem. Bir tane bundan, bir de bundan. İkisini, hepsini yanlış hatırlamıyorsam 200'lerde falan mı ne ödemiştim? 120-130 liraydı bu şey, Çamos'un serumu. Bu Essence'da 50 liraydı. 130 desek 50 de 180. İki tane de bundan aldım. 210 lira gibi bir para ödedim. Öyle bir şey hatırlıyorum. Hepsi birlikte 210 lira gibi bir para tuttu. Gelelim son alışverişime. Frudia markasının bu ürünlerini aldım. Çok merak ettiğim ürünlerde ve denemeyi de çok istediğim ürünlerde. Frudia'nın ürünlerini de çok seviyorum. Böyle ambalajı olsun, içindeki ürünlerin o kokusu, nemlendirmesi ya da etkisi olsun. Çok bayıldığım bir marka. Bu peeling pedi ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Vücut nemlendiricim de bittiği için bunu aldım. Bir de ekstradan saç kremi almıştık. O kız kardeşimeydi. Kız kardeşime o aldığım saç kremini çıkartırsak bu ikisine ben 30-35 TL gibi bir para verdim. Normalde bu 35 liraydı. İkisini birlikte 30-35 TL gibi parayı almış olduk. Şimdi burada da böyle kağıt maskeler var dolu. Burada hemen hemen nereden baksak bir 10 tane falan kağıt maske var. Hangi markanın? Cica Care markasının kağıt maskeleri. Hatta bunlardan bazılarını denemiştim. Ve bitenler videomda paylaşmıştım. O videomu izlemediyseniz yukarıda çıkacak kutucuğa tıklayarak o videomu da izleyebilirsiniz. Her alışverişim sırasında 2, 3, 4 tane böyle hediye olarak göndermişlerdi ve şu an kağıt maske stoğumu baya baya bu markayla yapmış oldum. Tabii ki de bundan sizlere de hediye olarak göndereceğim arkadaşlar. Sephora'dan neler aldım onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sephora'nın şöyle bir dudak peelingini aldım. Vanilya özlü. Şu şekilde gösterecek olursam dudak peelingini almıştım. Fakat çok memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Sebebini sizlerle bitenler videomda paylaşıyor olurum. 25 TL'ydi bu arada dudak peelingi. Bir de Sephora'nın böyle bir duş setini aldım. Kokusunu çok sevdim. Sephora'nın duş ürünlerini çok sevdiğim için bunu da almış oldum. İçerisinde şöyle sabunun kokusu geçmiş bir tane duş lifi.
Bir tane duş jeli. Bir tane duş sabunu var. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şöyle sizlerle paylaşayım. Ve son olarak da banyo köpüğü almışım. Banyo köpüğünü niye aldım onu da bilmiyorum. Çünkü küvetimiz yok. Yani neden bunu aldım bilmiyorum. Duş lifine döküp kullanabilirim diye düşünüyorum açıkçası. Olur mu sizce? Bence olur. Niye olmasın ki? Sonuçta duş jeliyle kullanabiliyorsak bu da olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama kokusu çok güzel. Gerçekten kokusu çok güzel. Bir de böyle çanta var arkadaşlar. Gelelim şimdi bunun fiyatı ne kadardı? Yanlış hatırlamıyorsam 99 TL bir fiyatı vardı. 25 TL'de peeling almıştık. Toplamda 124 lira gibi bir para ödedim buna. Bugünkü videom bu şekildeydi. Sizler için yaptığım alışverişleri paylaşmak istedim. 1020 TL'ye neler aldım onları sizlere göstermek istedim. Bunların çoğunu zaten kullanıp sizlerle paylaştım. Paylaşmadığım ürünleri de kullandıkça sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da benimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınızın hepsini okuyorum arkadaşlar. Söylediğim gibi umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videodan daha görüşmek üzere.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Wait.